Merhaba arkadaşlar. Bugün Esma ile Zengin Fakir videosunu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz ise like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Aa, çok zenginim. Hmm.
Çok fakirim ben.
Şey de benim ya.
Ya hiçbir şeyim yok. Sadece bu paltolar. Ben ne yapacağım? Ya.
Ya şurada fakir mi var? Bir kendisinden sorayım belki. Tık tık tık.
Aa, kim?
Benim zengin.
Aa, evet fakirim.
Sen fakir misin? Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey dolanıyorum.
Kim bir? Ama sende bu var. Bunları ben çok seviyorum. Bana verir misin? Ben de sana diamond veririm.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet veririm.
Çok teşekkür ederim.
Gidebilirsin. Ya ben...
Gördüm diamond.
Ya kaç tane diamond verecek? Kaç tane?
Tık tık tık.
Gel.
Oğlum ya seçtim.
Aa, çok teşekkür ederim. Sen iyi bir zenginsin.
Teşekkürler. Aa, ya bir mezarlığa gitsem mi?
Ben de
Vay boy çok özledim be. Hadi.
mezarlığa gittim.
Hmm.
Öykünü çok özlüyorum ben.
Hmm. Bir çantamdan bir şey alayım. Nelerim var çantamda? Evet, gül varmış. altmış dört tane gülüm var.
Ya Öykü. Beni neden bıraktın Öykü?
Fakir de mi orada?
Öykü. Neden beni bıraktın Öykü?
Fakir. Sen de mi buradasın?
Aa, zengin. Evet buradayım. Ne olmuş ki?
Evet, benim
Ha, Fireball.
arkadaşım olmuş. Evet. Çok özlüyorum.
Hayda. Ben gül almadım. Gül gül gül.
Ben veririm.
Sende var mı?
Evet, bayağı var. Hadi atıyorum. altmış, altmış bir tane.
Ay çok teşekkür ederim. İyi birisin sen.
Ben de.
Aa,
Hadi ben gittim.
Ay. Öldü. Neden beni bıraktın?
Sen geliyor musun?
Hayır.
Burada mı kalacaksın?
Ay birazdan geleceğim.
Hava kararıyor.
Ya Öykü, Öykü.
Tez ol. Hadi çabuk.
Tamam. Zengin sen istersen git.
Tamam.
Çabuk. Pis. O bir dostlarımı almak gelmedi. Çünkü hava kararıyor.
Bir maskara gideyim ya da bir şey.
Hmm.
Zengine bir şey mi alsam? Tık tık tık. Gel bak.
Kim?
Ha, Demir abi. Neredesin ya? Seni görmüyorum. Havada mısın? Hayır, ben görünmezlik iksiri içmişim. Öyle mi? Ha, tamam. Bir e, demir kılıç istiyorum. Verir misin? Tabii ki. Evet, aldım.
Uykum geldi. Yatayım.
Ya, bu kılıç ne kılıç ya? Glut. Glut yazıklar ya. Böyle bir şey mi oluyor? Ya böyle bir şey mi olur?
Kılıç.
Ben bunu atayım zibilime, tamam mı? Hadi.
Hı, harika çok isterdim.
Ben de gideyim. Aa, iyi bir sabah. Hı, ben de ne torpaklara verirdim? Abi. <laughs> Ya fakiri sevinmişim ya.
Ya ben zengin miyim?
Evime gideyim.
Yok artık.
Tık tık tık. Ee, tık tık neydi ya? Aa, fakir git evimden.
Hayır. Hayır ben zenginim. Sen fakirsin umarım.
Hayır, git.
Neden vuruyorsun? Neden vuruyorsun?
Sen fakirsin o yüzden.
Ben zenginim, ben zenginim.
Tamam tamam geliyorum, affedersin.
Git, git, gitsene git.
Affedersin, affedersin.
Git, git.
Ya ben neden böyle oldum ya? Neden böyle oldu?
Wow, ben de pantolon var. Ya da vay giyinmeyeyim. Çünkü havayı çok istiyorum.
Ya kılıncı gibi atar mısın?
Çöpe attığım için oldu. Neden yaptım ya? Şapşal mıyım neyim?
Hmm. Arkadaş fakir. Ben nasıl yani zengin oldum böyle?
Fakir olamıyorum.
Ya o bir,
Bir şey ya ondan iyi biriyim ben.
ya o bir arkadaşlar.
O da bana iyilik yapar. Tık tık tık.
Bir tane gözle.
Tık tık tık.
Tık tık tık.
Gözde.
Tık tık tık. Ya ne olur?
Hmm, demirciden beni demir kılıç almanı ister misin? Diyebilir misin ona? Evet. Tamam hadi gidelim.
Nerede?
Demirci orada.
Ya orada mı? Bak.
Aa, çok teşekkür ederim.
Bizi.
Hmm.
Ne
Bir onu.
Ya abone Pakistanlı. Hmm.
Mezarlık.
Mezar mezar gitmeyeceğim mi? Ya hemen gidin.
Hmm. Akşam olsa iyi olur.
Ben dan dan fakir.
Hı? Demire çevrildi. O özü böyleymiş.
Cici basar.
Evet arkadaşlar, Zengin Fakir videosunu çektik. İkinci bölümde gelecek. Umarım beğenirsiniz. Birinci bölümüne like atmayı unutmayın. Bye bye. Bir dakika bunu alayım. <laughs> Ya. Bir dakika. Bir daha söylüyorum. Bye.